Ben uyumaya gidiyorum ama sen sakın uyuma. Derslerine çalış.
Aa, acaba biraz benimle oturabilir misin? Şey, Priyu için çok endişeleniyorum da.
Endişelenmene gerek yok. Yarın seni onunla konuşturacağım.
Peki, peki nasıl konuşturacaksın ki? Annemle babamın telefonu yok ve Vipav'a ben hiç güvenmiyorum Virendra. Ama mahallemizde bir teyzenin evinde telefon var. Acaba sabah onu arayıp beni Priyu ile konuşturur musun desem mi? Ne dersin?
Dersine çalış.
Teşekkür ederim. Anne sen, sen nasılsın? İyi misin anne?
Ben iyiyim kızım, sen nasılsın?
İyiyim anne. Şey, Priyu, Priyu eve geldi mi anne? Onun için çok endişeleniyorum da ben.
Evet kızım, dün akşam Vipav'la birlikte geldiler. Vipav'la evlendiği için çok mutlu oldum.
Tanrı'ya şükür eve gelmiş anne. Dün gece Priyu eve gitti mi gitmedi mi diye düşünmekten uyuyamadım ben. Virendra'ya annem sağ salim eve geldiğini söyleyene kadar içim rahat etmeyecek dedim. Ama şimdi içim rahatladı. Senden başka kimseye güvenemezdim. Biliyorsun anne, babama artık hiç güvenemiyorum ve güvenemeyeceğim de.
Evet kızım, biliyorum. Ama Priyasi artık evinde. Endişelenmene gerek yok.
Anne, Priyu ile konuşmak istiyorum. Nerede o? Söyle ona telefona gelsin.
Priyo arkadaşıyla buluşmaya gitti. Döndüğünde söylerim, seni arar.
Tamam. O zaman geri döndüğünde söyle beni mutlaka arasın, olur mu?
Tamam kızım, kendine iyi bak.
Tamam.
Söyle kızıma ne yaptın? Kızım nerede? Ya sen? Bu adamda hiç utanma yok. Tanrı bilir kızımıza ne yaptı. Bir de utanmadan bize yalan söyletiyor. Ve sen onun parasını mı alıyorsun?
Peki ne yapayım? Ağlayayım mı? He? O kız paramı alıp kaçtı. Sakın beni sorgulayayım deme yoksa... Yoksa... Ayaklarını keserim ve beni dinle, o beceriksiz kız bir karşıma çıksın da ona ne yapacağımı iyi biliyorum.
Al. Ve sakın konuşayım deme. Purvi kız kardeşinin burada olmadığını hiçbir zaman öğrenmeyecek.
Siz hiç merak etmeyin efendim.
Evet, annenle konuştun mu? Artık mutlu musun?
Evet.
O zaman çantanı al, okula gidelim.
Senin yüzünden artık muhtarın karısı olduğumu biliyorlar. Sana bunu kimseye söyleme demiştim. Kim bilir şimdi bana nasıl davranacaklar.
Merak etme, sana iyi davranacaklar.
Ama ben böyle bir şey istemiyorum ki, anlamıyorsun.
O zaman dinle. Git ve okuldaki herkese karın olmadığımı söyle.
Hayır, ben böyle bir şey asla söyleyemem. Ben senin karınım. Tamam, ben artık gideyim.
Dur bakalım aptal kız. Al şunu.
Ne bu?
Bu senin için.
Bu, bu yemek benim için mi?
Evet, senin için. Okula gidiyorsun ama çocukları okula yemeksiz göndermiyorsun, değil mi? O yüzden ben de sana bunu vereyim dedim.
Yani benim için yemek mi yaptın?
Neden ben yapayım ki? Evde bir sürü hizmetçimiz var. Bu arada yemeği Buri yaptı. Beslenme çantası fikri de onundu. Yine ne oldu? Neden gülüyorsun?
Çünkü amcama benziyorsun da. Senin gibi hiç yalan söyleyemez o da.
Aptal kız.
Şuradaki kalabalık da ne? Panoda önemli bir duyuru mu var? Gidip bakayım. Suda? Neden ağlıyorsun? Ne oldu? Her şey yolunda mı? Suda? Gayatri, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Suda cevap ver lütfen. İzin verir misiniz? İzin, izin verir misiniz?
Gelin gidelim.
Bomba patladı mı?
Şimdi patlayacak.
Şimdiye kadar yırtmadım ama şimdi yırtacağım.
Suda, hayır.
Onları yırtamazsın.
Neden? O pis fotoğrafları görünce hiç sinirlenmedin mi?
Sinirlendim. Hem de çok sinirlendim. Ama onları yırtarsak işe yaramaz. Ne işe yarayacak?
Bu pis fotoğrafları burada mı bırakacağız? Herkes görene kadar kalacak mı?
Gayatri, bunlar sahte. Bütün okul bunları görse de hiçbir şey fark etmeyecek. Çünkü bunlar sahte. Hiçbir anlamları yok. Anlamıyor musunuz? Bunları asan kişi her kimse bizi rahatsız etmek istiyor. Ve biz onun tuzağına düşmeye devam ettikçe daha da çok rahatsız edecek. Kirli olan şey bu afiş değil. Asıl kirli olan şey onları buraya asan kişinin karakteri. Karan, bunları sen astın değil mi? Şimdi onları kaldırmak zorunda kalacaksın. Müdürü buraya getirip bunu ona gösterelim. O hak ettikleri cezayı verecektir.
Müdür mü?
Müdürün odası sol tarafta.
Şey, artık müdürün odasına gitmemize gerek kalmadı.
Ama neden Purvi?
Çünkü Karan müdürün adını duyunca korktu ve o ucuz, iğrenç şeyi oradan kaldırdı. Merak etmenize gerek yok. Tamam mı? Hadi. Artık neşelenin.
Bugün hoş geldin partisi var. Siz de gelmelisiniz. Çok eğleniriz.
Sevgililer Günü partisi de yapılacak.
Peki sevgililer günü ne ki? Hiç duymamıştım.
İnsanlar bugün de birbirlerine sevgilerini ifade ederler.
Yani sevgini ifade etmek için özel bir gün mü var? Ben bunu hiç bilmiyordum. Nasıl? Nasıl yani?
Ha, evet öyle. İnsanlar bu özel günü aşkı kutlayarak geçiriyorlar. Doğru biliyorum değil mi?
<laughs> Ve artık arkadaşımız olduğuna göre bizimle birlikte gelmelisiniz.
Evet Purvi, lütfen. Hem sen gelmezsen ben de gitmem.
Tamam. Virendra izin verirse gelirim, tamam mı? Gidelim mi? Gelin.
Dostum, bu geceki partiye şu teyze de gelecek. Ama baksana Karan. Bugün seni çok fena bozdu.
Merak etme. Öyle kolay kolay kazanmasına izin vermeyeceğim.
Ne yapacaksın ki?
Muhtarın karısı olduğu için her şeyi yapabileceğini sanıyor, tamam mı? Ama bugün ona neler yapabileceğimi göstereceğim. Bugün hoş geldin ve sevgililer günü partisine gideceğiz. Ve orada şu Purvi'den intikamımı mutlaka alacağım.
Bugün ne yapmayı planlıyorsun?
Bugün ne yapmayı planladığımı yakında öğreneceksin.
Hadi şu tavuğu da verin yesin. Vipap, Priyashi seni affettiği için ne kadar mutluyum bilemezsin. Çok iyi yaptın. Ayrıca onu annesi ve babası ve erkek kardeşiyle birlikte bıraktığına da sevindim. Evdeki herkes iyi değil mi?
Evet anne, hepsi iyiler. Priyashi ailesini gördüğü için çok mutlu.
Ah, bu arada şimdi aklıma geldi. Benim önemli bir yere aramam gerekiyor. Hemen arayıp dönerim.
Yemeğini bitirseydin.
Tamam anne, hemen dönerim.
Peki arkadaşlar. Tahtaya yazdıklarımı iyice okuyun, olur mu? Çünkü yarın bu bölümden test yapacağım size.
Alo?
Aptal kız. Şu anda derste misin?
Hayır, şu anda film izliyorum.
Ne? Okulda film mi izliyorsun?
Virendra, herhalde okulda film izleyecek halim yok değil mi? Dersteyim. Söylesene. Neden aradın beni?
Şey yani Buri sordu o yüzden. Bana Bayan Purvi'yi arayın da öğle yemeğini unutmasın dedi.
Buraya söyle lütfen, şu anda dersteyim. Dersim bitsin yemeğimi yiyeceğim.
Bu arada ben öğle yemeğimi yedim ve yemekler çok lezzetliydi. Ha bir de Buri bana şey ya, Bayan Purvi öğle yemeğini geciktirmesin dedi.
Buri'nin beni ne kadar çok düşündüğünü iyi biliyorum. O yüzden lütfen buraya söyle, öğle yemeğimi dersim bittikten sonra mutlaka yiyeceğim. Bu arada buraya söyle, öğle yemeğini ihmal etmesin. Yoksa o da amcam gibi mide sorunu yaşayabilir.
Yine mi şu amcan? Araya amcasını sokmasa rahat edemeyecek.
Hoş geldin partisi eğlenceli olacakmış.
Purvi, ben de öyle duydum. Lütfen partiye gidelim hadi.
Önce Virendra'ya sormam gerek. İzin verirse gelirim.
Evet öyle yap. Evet doğru tamam.
Virendra, bu Gayatri en yakın arkadaşım. Bu arada aynı sınıftayız.
Memnun oldum.
Şey Virendra, bu akşam hoş geldin ve sevgililer günü partisi var da. Acaba ben de onlarla gidebilir miyim?
Evet tabii gidebilirsin ama sevgililer günü ne ki?
Eve gidince ne olduğunu anlatırım.
Purvi, tamam o zaman bu akşam seni alırım. Hazır ol, tamam mı?
Tamam, gidelim mi? Bu arada ben ders kitabımı almayı unutmuşum. Hemen gidip kitabımı alacağım.
Ha, tamam.
Tamam, geliyorum.
İyi günler Bay Virendra.
Biz artık gidelim.
İyi günler.
Seninle akşam görüşürüz.
Baksana Gayatri, teyzeyi neden hoş geldin partisine davet ettin? Yani şimdi kesin partide de teyze gibi giyinecek.
Teyze mi? Bu kızlar Purvi'ye neden teyze diyor? Ayrıca teyze gibi giyinmek de ne demek?
Yaşasın, kazandım, kazandım evet. Ben kazandım. Baba sen mi geldin?
Gergedan, tavşan, yardımınıza ihtiyacım var.
Sence biz aslana nasıl yardımcı olabiliriz tavşan?
Gergedan, bazen ormanın kralının bile küçük hayvanlardan yardım istemesi gerekebilir.
Anladım. Gerçekten mi?
Evet söyle baba. Gergedan ve tavşan sana nasıl yardımcı olabilir?
Size bir şey soracağım. Teyze gibi giyinmek ne demek?
Teyze gibi giyinmek ne kötü demek.
Kötü mü? Nasıl kötü? Yünlü kıyafetler falan mı?
Hayır baba. Kışlık kıyafetler gibi değil. Şöyle düşün, en yeni en tarz kıyafetler. Ama bunu neden sordun?
Sormak istedim çünkü sizin filin okulundaki diğer kızlar onun için teyze gibi giyiniyor diyorlar.
Anladım. Demek bizim filmimizde dalga geçtiler ha?
O zaman filin en moda kıyafetleri giyemeyeceğini düşünüyorlar. O yüzden ona teyze diye sesleniyorlar. Tabii fil onlara kıyasla pek de tarz sayılmaz.
Peki sizin fili bu kadar kısa zamanda nasıl tarz yapabiliriz? Çünkü bu gece parti var.
Ne yapsak, ne yapsak? Baba, bir fikrim var.
Ne peki? Söyle.
Ben gidip çocuklara yemeklerini yedireceğim. Sen de o arada sebzeleri doğramaya başla. Sen, sen ne zaman geldin?
Saat on iki falandı yenge.
Peki Priyu? Priyu nerede?
Priyu birkaç gün daha kalmak istedi.
Annemle babam iyi miydi?
Evet, hepsi iyiler. Annen seyahate gitmek istedi. O yüzden ben de biletlerini aldım. Birlikte Haridvar'a gidecekler ve Priyu da onlarla gitti. Onlar senin sandığın gibi Haridvar'dan döndükten sonra ben bu ülkeden çoktan gitmiş olacağım. Priyu'nun başına ne geldiğini hiçbir zaman öğrenemeyeceksin.
Ama annem telefonda Haridvar'a gitmekten hiç bahsetmemişti. Yoksa bir şey... Bilmiyorum ama içimden bir ses bir terslik olduğunu söylüyor. Yarın teyzeyi arayıp annemin gerçekten de Haridvar'a gidip gitmediğini öğreneceğim. Priyu ile konuşana kadar içim rahat etmeyecek. Bir baba hiçbir şekilde güvenemiyorum. Bunu mu giysem yoksa... Hayır. Sizin burada ne işiniz var?
Partiye giderken bunu giymelisin. Tut şunu.
Ne bu?
Ne olduğunu merak ediyorsan aç ve kendin gör.
Hayır olmaz. Ben bunu giyemem. Tuhaf görünüyor.
Ama
Ama
Ama neden?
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 Hey.
Neden derken? Sizce, sizce benim sarım güzel değil mi? Yani sarımı beğenmediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Ne?
Evet.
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 Şey, yani aslında güzel ama
Ama... Ama ne?
Ama biz okul partinde bu elbiseyi giymeni çok istiyoruz Fil, lütfen.
Fil. Bu elbisenin içinde film yıldızları gibi görüneceksin. Purvi gibi değil. Puh.
ayrıca kimse sana teyze diyemeyecek.
Anladım. Demek Virendra okuldaki bazı öğrencilerin bana teyze diye seslendiklerini öğrenmiş. O yüzden de benim için bunu almış. Hayır, ben Pu falan olmak istemiyorum. Purvi olarak daha iyiyim. Bunu giyemem. Ve diğerlerinin ne dediği umurumda değil.
Fil lütfen, lütfen Fil, bizim için.
Lütfen, lütfen bizim için giy.
Virendra ben...
Peki sen bana üniversitedeki diğer öğrenciler gibi olmak istiyorum, o yüzden de arabayla gelmeyeceğim demedin mi? Ha? O halde diğer öğrenciler gibi bunu giy git. Hem çocuklar sana bu hediyeyi beğenerek aldı.
Bu arada elbiseyi babam seçti.
Tamam. Bunu sadece Cuhi ve Manas için giyeceğim. Başkası için değil.
Siz ikiniz fazla zeki oldunuz.
Evet, biz her zaman zekiydik. Babaannem aynı sana benzediğimizi söyledi. <laughs>
Öyle mi?
Nasıl olmuşum? Cuhi?
Cuhi!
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 Aa,
Cuhi ne oldu?
Ne oldu Cuhi?
Sakin ol, göster bana ne oldu?
Ne?
Ne oldu, ne oldu? Cuhi? Sakin ol, sakin ol.
Yapma baba, çok acıyor.
evet, Ne oldu?
Tamam, tamam ağlama. Ağlama, ağlama, sakin ol, bir şey yok, bir şey yok.
Canın acıyor mu?
Tamam sakin ol, göster bana. Sanırım bileği burkulmuş. Hemen bandaj ve buz getireyim.
Ben de onu odasına götüreyim.
Geliyorum. Tanrım ne talihsiz bir kaza.
Fil, ben artık iyileştim.
Nasıl iyileştin? Daha yeni bileğini burktun. Hayır, daha iyileşmedin.
Fil, ağrım tamamen geçti. Bileğime yağ sürdün, masaj yaptın ve sardıktan sonra hiç ağrım kalmadı. Artık partiye gidebilirsin.
Ama nasıl?
evet, Aptal kız, Juhi'nin ayağı iyileşti. Arkadaşların seni bekliyor. Hadi partine git.
Hayır, Juhi'yi bu halde bırakıp hiçbir yere gidemem. Ayağının tamamen iyileşmesi gerek. O yüzden burada kalıp onunla ilgileneceğim. Hiçbir yere gidemem.
Tamam, onunla ben ilgilenirim. Ayrıca annem var, Anjali var, onlar olmazsa bir sürü hizmetçi var. İçin rahat olsun. Hadi partine git.
Hayır, önemli değil. Partiye gitmeyeceğim dediysem gitmeyeceğim. Lütfen Virendra.
Fil, lütfen git. Hem babam benimle ilgilenir. Lütfen Fil.
Juhi ama...
Fil lütfen git, yoksa hepimiz gerçekten üzülürüz.
Evet Fil, babamla birlikte senin için çok güzel bir elbise aldık. Yoksa hepsi boşa gidecek. Eğer gitmezsen çok üzülürüz Fil.
Kalbinden çok ayağınla ilgilenmen gerekiyor. Hiçbir yere gitmiyorum Juhi.
Neden gitmeyecek misin aptal kız? Bana her zaman iyi bir baba ol, çocuklarınla ilgilen, onlara bak diyen sen değil misin? Bugün fırsat çıktı işte. Juhi ile ben ilgilenirim. Bırak da onunla ben ilgileneyim. Manas ve ben her şeyi hallederiz. Yoksa bana güvenmiyor musun?
Hayır hayır. Hatta Juhi ve Manas'la zaman geçirdiğinde, onlarla ilgilendiğinde mutlu oluyorum. Ondan değil ama ben yine de gitmeyeceğim.
Biz gayet mutluyuz. Bizi rahat bırak. Eğlencemizi neden bozuyorsun?
Ne?
Hadi partiye git. Esas sen partiye gittiğinde mutlu olacağız ve sana kimse teyze demediğinde.
Fil, eğer partiye gitmezsen o zaman üçümüz de sana çok kızacağız.
Hı hı.
Ya parti ya da küs.
Evet söyle. Parti mi küs mü?
Parti mi küs mü? Parti mi küs mü?
Parti mi küs mü? Parti mi küs mü?
Parti mi küs mü? Parti
Parti mi küs
Tamam
mi küs mü?
mü?
tamam tamam tamam. Tamam peki şşt, şşt.
Parti mi küs mü?
Tamam peki gideceğim. Eğer bana küserseniz dayanamam. Ama lütfen kendine iyi bak Juhi ve şey, e, Virendra lütfen Juhi'ye zerdeçallı sütünü içirmeyi unutma ve ilacı da buraya koyuyorum. Bunu ona içirmeyi unutma olur mu? Ve lütfen yatmadan önce ona hikaye oku yoksa uykuya dalamıyor, tamam mı? Hikayeni dinle ve uyu, sakın yaramazlık yapayım demeyin, tamam mı? Zaten ben de çok geç kalmam.
Tamam hadi git.
Tamam şimdi git, sonra gelirsin tamam mı? Sen emirlerini söyleyene kadar parti bitecek.
Tamam peki ben gidiyorum, görüşürüz.
Güle güle Fil.
Sakın babanızı üzeyim demeyin, tamam mı?
Tamam güle güle Fil.
Hey hey hey, dikkatli ol. Düşeceksin. Dikkat et.
Şey evet aslında ilk defa topuklu ayakkabı giyiyorum. Tamam görüşürüz.
Güle güle Fil.
Gergedan, tavşan, fil partiye gitti. Şimdi ormanda üçümüz kaldık. Fil orada partinin tadını çıkarırken biz de burada partimize başlayalım ve eğlenelim. Ne dersiniz?
Evet, hadi parti başlasın hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.